Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda minalarımızı güvenle saklayabileceğimiz ve stake edebileceğimiz Clorio Wallet nasıl kurulur onu gösteriyor olacağım. Clorio'nun sitesine girdiğimizde bize üç seçenek sunuyor. Bunlardan ilki download. O seçenek e, size cüzdanı indirtir bilgisayarınıza. Ama biz ikinci seçeneği seçeceğiz çünkü web üzerinden yapmak istiyoruz. Clorio Mainnet diyoruz. Dedikten sonra üstte de bir uyarı veriyor. Clorio'nun masaüstü uygulamasını indirebilirsiniz diye, onu güvenlik açısından öneriyoruz diyor. Ama biz webten devam ediyoruz. Agree dedik. Yine üç seçenek sunuyor. Biz cüzdanımız olmadığı için Create a Wallet diyoruz. Daha sonra bize on iki adet passphrase, yani on iki adet kelime sunuyor. Bunları güvenle saklıyoruz çünkü bir daha cüzdanımıza erişemeyiz. Ve bir sonraki adımda bunları bizden istiyor. Ben de hızlı bir şekilde yazıyorum. Rabbit, Mixture, Economy, Tag. Next step diyoruz. Ve başarıyla cüzdanı oluşturduk. This is your address dediği yer bizim cüzdan adresimiz. Yani minalarımızı almak için bu adrese gönderiyoruz. Daha sonra güvenle saklayabiliriz. Yani borsada tutmak istemeyenler için iyi bir çözüm. Staking Hub var. Staking Hub'a tıklayarak e, stake edebilirsiniz. Bunu da sizlere gösteriyor olacağım sonraki videolarda. Kendi minalarımı da stake ediyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de cüzdanı oluşturduk. E, onu yedeklemek istiyoruz. Kaybolmasını istiyoruz. Bunun için de aşağıdan Backup'a geliyoruz. Backup'a tıkladıktan sonra bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada özel anahtarımızı yedekliyoruz. Bunun için buraya passphrase, yani on iki kelimeyi şimdi yapıştırıyoruz. Confirm diyoruz. Size özel bir key veriyor, anahtar veriyor. Bu key'i e, defterinize, U S B'nize kaydedin. Çünkü bu sizin özel anahtarınız. Yani cüzdanınızı kurtarmak için gerekli olan bir şey arkadaşlar. Evet, Clorio cüzdanı bu kadar kolay oluşturuluyor. Sonraki videolarda Clorio'ya attığımız minaları nasıl stake ederiz, nasıl pasif bir kazanç sağlarız, Onu gösteriyor olacağım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.